Türkiye'de çalışma kültürü değişiyor mu? İş güvenliği yeni nesil çalışanların beklentilerini karşılayabiliyor mu? Merhaba, bugün sizlerle Türkiye'de değişen çalışma kültürünü ve iş güvenliği anlayışını konuşacağız. Özellikle yeni nesil çalışanların iş dünyasındaki beklentileri eskisinden çok farklı. Peki iş dünyası bu değişime ayak uydurabiliyor mu? İş güvenliği konusunda ne gibi gelişmeler var? Gelin bu konuları detaylı bir şekilde ele alalım. Türkiye çalışma kültürü değişiyor mu? Öncelikle şunu söylemek lazım. Evet, Türkiye'de çalışma kültürü büyük bir değişim yaşıyor. Artık iş dünyası eskisi gibi değil. Çalışanların beklentileri de dönüşüyor. Bundan 10-15 yıl önce çalışanlar için en önemli şey istikrarlı bir işe sahip olmaktı. Fakat bugün baktığımızda genç çalışanlar artık sadece iş sahibi olmayı değil, çalıştıkları yerin kendilerine ne kattığını, nasıl bir ortam sunduğunu ve onlara nasıl değer verdiğini de önemsiyor. Geleneksel 9-6 mesai düzeni artık çok da cazip gelmiyor. Esnek çalışma saatleri, uzak veya hibrit çalışma gibi modeller giderek daha popüler hale geliyor. Özellikle pandemi sonrası bu değişim daha da hızlandı. Birçok çalışan artık ofise gitmek yerine uzaktan çalışmayı tercih ediyor. Ya da en azından hibrit bir modeli tercih ediyor. Peki neden? Çünkü yeni nesil iş-yaşam dengesini önemsiyor. Eskiden çalışıyorsan her şeyini işe adamalıydın. Ama artık genç çalışanlar hayatın sadece işten ibaret olmadığını düşünüyorlar. Kendilerine vakit ayırmak, kişisel gelişimlerine yatırım yapmak, sevdikleriyle daha fazla zaman geçirmek istiyorlar. Bir diğer önemli değişim ise çalışan, çalışılan yerin anlam ve değer katmasını bekliyor. Eskiden çalışanlar için maaş ve iş güvencesi her şeydi. Ama bugün birçok genç iş ararken şirketin değerlerini, etik duruşunu, sosyal sorumluluk projelerini inceliyor. Çevreye duyarlı mı, topluma fayda sağlıyor mu, çalışanlara değer veriyor mu? Bu şirket daha cazip hale geliyor ve onları tercih ediyorlar.